Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün izlenme rekorları kıran, deneyen herkes tarafından çok beğenilen, mayasız nefis bir çörek tarifi, saya çöreğinin yapımını paylaşıyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurtanın beyazını sarısını üzeri için ayırıyoruz. Bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı sirke ilave edip karıştırıyoruz. Elma veya üzüm sirkesi her ikisinden kullanabilirsiniz. Üzerine bir paket kabartma tozu ve dört su bardağı unu az az ilave ederek karıştırıyoruz. Hamur kıvam alınca yoğurmaya başlıyoruz. Sonuç olarak ele yapışan bir hamur oluyor. Tezgaha biraz un serpip hamuru uzatıyoruz. dört parçaya bölüp beze yapıyoruz. Bezeleri unladığımız tepsiye alıp üzerine de biraz un serpelim. Streçle kapatıp yağ eritinceye dek şimdilik bir kenarda bekletelim. Bezeleri açmak için elli gram tereyağına dört yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip eritelim. Yağ erittikten sonra bezelere gerektiğinde un serperek orta büyüklükte bir tabak genişliğinde açalım. Üzerine erittiğimiz yağdan sürelim. Diğer bezeleri de açıp üzerlerine yağ sürerek üst üste dizelim. Son katın yani dördüncü katın üzerine şimdilik yağlamıyoruz. Elimizle üzerine bastırarak hafifçe kenarlarından çekerek açabildiğimiz kadar açalım. Katların arasına sürdüğümüz yağ sayesinde rahatlıkla açılıyor. Açtıktan sonra kalan yağı üzerine gezdirip her tarafına sürelim. Bir ucundan başlayarak rulo gibi saralım. Hazırladığımız ruloyu kendi etrafında döndürelim. Uç kısmını altı ile birleştirelim.
Unladığımız tepsiye yerleştirip üzerini streçle kapatalım. Bu şekilde otuz dakika buzdolabında dinlendirelim. Buzlukta değil. Arzu ederseniz bu şekilde buzdolabına kaldırıp ertesi gün kahvaltı için de pişirebilirsiniz. otuz dakikanın ardından pişireceğimiz yağlı kağıdın üzerine alıp üzerine birazcık un serpelim. Yaklaşık bir santim kalınlığında açalım. Açtığımız hamuru pişireceğimiz tepsiye alalım. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Son olarak çatalla çizikler atalım. Önceden iki yüz derecede alt üst ayarda ısıttığımız fırına verip üzeri güzelce kızarıncaya dek pişirelim. Çöreğimiz pişti. Muhteşem görünüyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı, yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşmayı, yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.